Saraybosna'nın en iyi Müslüman dostu oteli Malak Regency'yi inceleyeceğimiz videomuza hoş geldiniz. 5 yıldızlı Malak Regency Hotel, Saraybosna'nın turistik bölgesinde, Forest Park Mojelo'ya 4-5 kilometre ve Hope yeraltı tüneline 2-5 kilometre uzaklıkta yer almaktadır. Bu otel, 174 odanın yanı sıra bagaj muhafazası ve hediyelik eşya dükkanı gibi olanaklara sahiptir. Lüks otel, Bosna Nehri kaynakları yakınında yer almaktadır. Bu tesis, Saraybosna Bilim ve Teknoloji Okulu yakınında ve Saraybosna Havaalanı'na sadece 800 metre uzaklıkta yer almaktadır. Autobus Kastanica Leeds otobüs durağı otele 10 dakikalık yürüme mesafesindedir. Konukların eğlenmesi için odalarda küçük bir buzdolabı, kahve ve çay yapma ekipmanları ve uydu kanallarını izleyebileceğiniz bir televizyon bulunmaktadır. Bazı odalarda küvetli özel banyo ve ayrı tuvalet mevcuttur. Her sabah helal kahvaltı servis edilmektedir. Otelin alakart restoranında çeşitli helal yiyecekler servis edilmektedir. Otelde terasın yanı sıra ücretsiz wifi mevcuttur. Bona Pizzeria otele sadece 1,7 kilometre uzaklıktadır. Tüm ziyaretçiler ücret karşılığında açık büfe kahvaltının tadını çıkarabilir. Kablosuz internet otel genelinde ücretsiz olarak mevcuttur. Tesis bünyesinde ücretsiz özel otopark mevcuttur. Otel çalışanları İngilizce, Arapça, Boşnakça, Hırvatça ve Sırpça konuşmaktadır. Otelin en önemli özellikleri. İlk olarak, otel alkolsüzdür. İkincisi, otel helal yiyecek sağlıyor. Üçüncüsü, otel helal restoranlara yakındır. Dördüncüsü, otel bir Müslümanın namaz kılmak için ihtiyaç duyduğu araçları sağlar. Beşincisi, otel uygun fiyatlı. Altıncısı, otel aile dostudur. Yedinci olarak, otel yüksek bir reytinge sahip. İşte bu incelemenin sonuna geldik. Otel hakkında daha fazla bilgiyi videonun altındaki açıklamadaki bağlantıdan edinebilirsiniz.